Güney daldan
Güney daldan. Evet.
bir aşı alacağız.
Bu kırmızı kayısı arkadaşlar.
Güney daldan bir aşı alıyoruz şimdi. Evet, çok güzel.
Kayısı aşısı nasıl yapılır onu göstereceğiz.
Aldık.
Evet, biz Haziran'ın birindeyiz bugün. Onu da söyleyeyim.
Şu daldan
Evet, tamam dayı.
aldık. Aşı yapmak için biraz kalın. Hangine yapalım?
Vallahi hangisine canı istiyorsa ona yap.
Şu ortadakine yap.
Ya tutmuyor abi, tutmuyor.
Şu ortadakine yapalım.
Yandakiler
Ağaç e, burada e, şu ağaçların olmaması gerekiyor.
Evet.
onları zehir sıkıp kurutacak.
E, tüm meyve ve sebzelerin en büyük düşmanı e, rutubet ve çiğ.
Onları yok ederiz.
Çiğ yan yerlerde hep e, mantar hastalığı olur.
Bunu şey yapacak abi, bu zehir sıkacak.
Meyvelerin atmaması, tutmamasının en büyük sebebi çevrenin kapalı olması. Şimdi bir ağaca yapacağız. Zaten gölge de e, kuzey tarafa yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bir, sıcak yakmaması için. İkincisi, bütün ağaçlar güneye doğru meyilli olur. Güneye yaptığımız ağaç biraz daha bükülerek kambur vaziyetine almaması için aşıları
Göz aşısı yapıyoruz değil mi?
göz aşısı yapıyoruz.
Göz aşısı, evet.
Evet. Güneye yapmamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Şuradan bir aldım şuradan. Bir. İkinci aşama. Buradan yağmur aşısı diyoruz. Buna yukarıdan su girmemesi için bir kabuk aldık. Güzel kavladı. Şimdi aşımızdan bir göz çıkarıyoruz. Orta yerler daha çalışkan olur.
Orta yerler daha çalışkan.
Evet, şu dipler biraz gözler geç uyanabilir. Buradan da şu şekilde görebiliyor muyum bilmiyorum.
Evet, görüyor.
Şu şekilde aldık.
Kenardaki pürüzleri ufak yolla aldık. Tabii üzerinde zar var, onu da aldık.
Üzerindeki zar alınıyor, evet.
Şuradan yonga kısmını çıkardık. Sürüyoruz şimdi. Herkes yapabilir. Çok gözü kulağı yok bu işin. Sürdük. Yapıştığına emin olduk. Gördük.
Şöyle bir yakından çekeyim.
Evet. Ama şurayı en son keseceğim. Niye? Çünkü buradan genelde kaynama yapacak.
Evet.
Kısa ve uzun olursa zarar verir. Güzel gözümüz yerleşti. Aldık. Şimdi saracağız.
Şöyle bir yakından çekeyim.
Şimdi boşluk bırakmadan mesela sarmadan. Burada da şu gözü kapatmamamız gerekiyor. Pek görünebiliyorum bilmiyorum da göz bunun altında kalırsa bu olmasın diye.
Evet. He, görünüyor, evet.
İşte.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun dayı?
Ya ben hobi olarak otuz kırk yıldan beri kendi hobi bahçemde böyle merak bizimkisi.
Evet. Bu kadar basit.
Bu kadar basit. Her tür aşıyı herkes yapabilir.
Evet.
Öyle çok abartıldığı gibi bir gözü kulağı yok. Bunu seyreden, eli yatkın olan ve hatta daha ince aşıları bayanlara yaptırıyorlar.
Yatkın olan. Evet.
Bayanların parmakları daha ince.
<laughs> Aynen aynen.
O sebeple genelde bayanlar yapar. Ama işte büyük ağaçları biz görüyoruz videolarda. Erkek arkadaşlar yapıyor da ince işleri genelde ince aşıları bayanlar yapıyorlar.
Aynen aynen doğru söylüyor.
Tamam. Bitti mi?
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Aşı bu kadar.
Üzerini falan sarmaya gerek yok.
Buna istersek şimdi gerek de yok ama
Olmaz olmaz.
oradan su kaybetmesin diye o varsa az bir çamur da koyabiliriz. Toprak her şeyin ilacı.
Buradan da su kaybetmesin diye
Evet.
sararsak olur, sarmasak da olur. Çünkü bir iki santim bu kuruyacaktır zaten.
Evet.
İleride bu aşı tutup da emin olduğunda e, seneye bahar gelmeden buradan şu gözün dibinden en yakın yerden buraya kadar geri kuruyacak zaten.
Evet.
Buradan kesip yine onun üzerine bir su tut gibi bir malzemeyle kapatırsak aşı bitmiştir.
Şu, şu öbür dallarını keseyim mi mesela abi şu?
Tamam dayı. Eline sağlık.
Şu yürüsün ondan sonra.
He.
Yani şu yürüdükten sonra kesilecek şu dallar değil mi?
Evet evet. Bu, bu aşı tuttuktan sonra şunları dibinden alabilirsin. Bu zaten buraya yeter.
Hmm.
Ama ilk yapacağın iş şu ağacın dallarını üzerinden.
Aynen aynen aynen.
Bak ağaç korkmuş.
Doğru söylüyorsun.
Hep ışık ve havaya doğru kaçar.
Evet, bu tarafa gidiyor.
Hmm.
Işık ve hava neredeyse ağaç dal altında dal olmaz deriz ya hep onun için.
Evet.
Aynen öyle.
Gölge olmaması gerekiyor.
E, tabii bir. İkincisi buna tesbih ağacı diyorlar da zomzalak deriz
Evet.
O var ya o şey sıkacağım.
burada yerli adı. Bunlar biraz da kökler zehirlidir. Buradaki diğer ağaçlara her zaman sıkıntı verir. Eğer burada güney yönü açık olsaydı, arka açık olsaydı bu ağaçlar bu kadar daha güzel gelişirdi.
Tamam dayı, eline sağlık.
Bir şey değil.
Veysel Tüysüz dayımıza teşekkür ediyoruz. Göz aşısı nasıl yapılır onu gösterdi bize.
Evet.
Şöyle tekrar bir göstereyim ben de. Şu şekilde. Tamamdır.